İyi günler sevgili seyirciler. Gayrimenkul Analiz programına hoş geldiniz. Ben Ayla Özer. Bu haftaki konuğumuz 1993 yılından bu yana Avrupa yakasında geliştirdiği başarılı projelere imza atan Marmara Yapı Mühendislik A.Ş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Vehbi Orakçı. Kendisiyle Beylikdüzü'nde geliştirdikleri Marmara Concept Residence projesiyle ilgili konuşacağız. Projeyle ilgili detaylı bilgi alacağız. Hoş geldiniz Vehbi Bey, nasılsınız programımıza?
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar. Sağ olun.
Peki Vehbi Bey, projeyi anlatmaya geçmeden evvel siz sektörde eski bir firmasınız. Geçmişten bu yana inşaat sektörünü konuşalım istiyorum.
Evet.
20 yıldır sektörde proje üretiyorsunuz. O zamandan bu yana neler değişti sektörde? İşler kolaylaştı mı, zorlaştı mı?
Biz öncelikle 21 sene önce mühendislik merkezi bir şirket olarak kurulduk. Ama kurulduktan bir yıl sonra da inşaat sektöründe proje üretmeye başladık. Tabii o zaman koşullarla, o zamanki imkanlar, potansiyel malzeme, inşaat sektöründeki Türkiye'nin bulunduğu noktayla şu an arasında dünya kadar fark var. O yıllarda tabii büyük şirketler dışında bizim ölçeğimizdeki şirketlerin bu şekilde proje geliştirmesi mümkün değildi. Rekabet çok haksız koşullarla devam ediyordu. Ama son 10 yılda özellikle İstanbul'un hem Avrupa hem Anadolu yakasında, Gaziantep'te, Denizli'de, Ankara'da, İzmir'de, yani birçok vilayette artık marka konut üreten şirketlerin sayısı artmaya başladı. Ve tabii bu rekabeti getirdi ve tabii bu çeşitliliği getirdi. Aynı zamanda inşaat kalitesinin yüksekliği gibi bir sonuç da doğurdu. Bu da hem bizi hem bizim muadilimiz diğer şirketleri de kendini geliştirmeye ve projelerini, ufkunu büyütmeye yöneltti. Biz de bu trende uyum sağlamak için tabii ki 93'ten bugüne kadarki süreçte hep gelişerek, hep büyüyerek ve daha doğru proje imza atarak bugünlere kadar geldik. İnşallah bundan sonra da yine aynı doğrultuda devam edeceğiz.
Peki o zamanlar bu kadar marka yoktu değil mi konutta?
Hemen hemen hiç yoktu. Doğru.
Yani son bir
O zamanlar şöyle bir trend vardı. İşte genelde memur, emeklisi, emniyetçilerin, işte eğitimcilerin bir yere gelip kurdukları kooperatifler vardı.
kooperatifler vardı.
Biz de onların mühendislik hizmetlerini verirdik. Arazi ölçümleri, projeleri ya da işte benzer hizmetlerini verirdik. Ya da kadastral tapu kayıtları ile ilgili hizmetlerini verirdik. O zaman tabii özellikle mortgage kredisi sistemi olmayınca insanlar doğal olarak ya çok zengin olacaksınız ki hemen para verip ev alasınız ya da o sisteme tabi olmak zorundaydınız. Bu da yatırımcı için, ev almak isteyenler için çok daha uzun bir hikaye, çok daha uzun bir süreç, riskli bir süreçti. Ve imece usulü olduğu için de uzun zaman yayıldığı için de kalitenin üst düzey olması imkanı kısıtlı oluyordu. Ve bu da dediğimiz gibi Piyasanın lehine bir durum değildi. Ancak zaman içerisinde ifade ettiğimiz gibi Türkiye'nin vizyonunun büyümesi, Türkiye'deki ekonomik dengeler, kişi başına alım gücünün yükselmesi, gayri safi milli hasılanın yükselmesi, hakeza Orta Doğu, Balkanlar, Arap Yarımadası ve Avrupa'nın merkezinde yer alan Türkiye'nin bugüne kadar söylem olarak işte stratejik konumu gerçekten işlevsel olarak da ortaya çıkmaya başladı. Bu da gayrimenkul sektörüne çok büyük bir değer kattı, çok büyük bir ivme kattı. Sanırım bu kazanılan deneyim ve kazanılan birikimle inşallah bundan sonra Türkiye dünyada bir öncü ülke olmayı da başaracak.
Peki rekabeti nasıl yorumluyorsunuz sektördeki?
Rekabet tabii ki ticaretin doğasında var. Yani sadece inşaatta değil, dünyanın her alanında, her noktasında eğer ticaret varsa rekabet de vardır.
Evet.
Sadece fi zamanda malum işte hani sosyalist düzende rekabete engel bir düzen vardı, düzenek vardı. O da kamu baskısıyla oluşan bir rekabetsizlik ortamıydı. Eğer devletin otoriter baskısı olmadığı müddetçe bir küçük kasabadaki iki bakkal arasında bile rekabet vardır. Hele hele çağımızın artık iletişimin zirveye çıktı.
Rekabet olmadan gelişim olmaz değil mi?
Olması mümkün değil tabii.
Evet.
Gelişim de olmaz, kalite de olmaz.
Kalite de olmaz.
Ve kazanan tüketicinin de kazancı sınırlı olur. Dolayısıyla rekabetin sektöre, ülkeye, dünyaya kazandırmış olduğu büyük nimetler var. Sizler mesela şu an işte yani özel televizyon olarak rekabetle başarı yakalıyorsunuz.
Tabii ki. Yakalıyoruz.
Rekabet olmasa eskiden hatırlarsınız işte 20 sene önce tek kanallı siyah beyaz akşam 11'de kapanan bir televizyon yayıncılığı vardı. Ama şimdi yüzlerce kanal, yüzlerce farklı seçenek var. Bu da tüketici için çok büyük bir şans bence.
Evet, doğru.
Aynısı konutta da geçerli.
Doğru. Peki işte son dönemde kredi faiz oranları düştü. Efendime söyleyeyim, insanların konut satın alması için aslında çok geniş imkanlar da sağlanıyor firmalar tarafından.
Evet, evet.
Nasıl görüyorsunuz piyasayı, konut satışlarını?
Yani konut satışları tabii geçen sene biraz durgunluk söz konusuydu. Ama bu yıl o durgunluğun aşıldığını, aşılacağını varsayıyoruz. Bize yansıyan bu yönde bilgiler ve satış rakamları var. Tabii ki dünya, Avrupa büyük bir kriz atlattı. Türkiye bu global krize rağmen Sayın Başbakanımızın deyimiyle hani teğet geçti kriz ama bir şekilde de Türkiye'yi etkiledi. Ama buna rağmen Türkiye bu alanda büyüdü.
Etkilendi tabii.
Yani mortgage kredilerinin düşük olması, talebin fazla olması, hatta yabancı yatırımcının İstanbul'dan özellikle Türkiye'den konut edinme noktasında bir heves kazanması sektör için, bizler için bir şanstı. Dolayısıyla o global krizden minimum düzeyde etkilendik. Şimdi dünyadaki kriz yavaş yavaş atlatılıyor ve atlatılıyor gibi görünüyor. Türkiye'de bu anlamda daha avantajlı, daha şanslı.
Birçok farklı noktadan, farklı mecradan sermaye akışı söz konusu. Bunları dikkate alınca biz 2013'ün 2012'den daha verimli olacağını varsayıyoruz. Ve bunun da giderek yükseleceğini varsayıyoruz. Kentsel dönüşümün de katacağı ivmeyle birlikte.
Evet, yasalardan siz de bahsettiniz. Bu yasaların düzenlenen yasalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir, siz de daha evvel belediye başkanlığı yaptınız değil mi Beylikdüzü bölgesinde?
Evet, doğru.
Kentsel dönüşüm özellikle nasıl görüyorsunuz? Yeterli mi kentsel dönüşüm yasasının şartları?
Yani tabii yasalar yazılı metinlerdir. Bunların icrası da önemli. Yani uygulama makamındaki insanların, bürokratların, yöneticilerin o yasayı pozitif algılayıp uygulama konusunda eğer özverili olursa sonuca hızlı yansır, verimli yansır ve beklenen amaç hasıl olur.
Uygulanabilirliği çok önemli tabii ki.
Ama eğer uygulayıcı yasayı tersten yorumlamaya meyilli ise, onu yapma değil de yapmama, yaptırmama şeklinde algılama modundaysa bu tabii ki uygulamada sorunlara vesile oluyor. Türkiye'de bu anlamda bir değişim var. Yani bürokratlar da, yöneticiler de bu yolun yol olmadığını fark ettiler diye düşünüyorum. Ben belli oranda uyum sağlamış olsa da hala bu manada sorun olduğunu düşünüyorum, görüyorum. Ama tabii ki yöneticisiyle, iş adamıyla, bürokratıyla bizlere düşen veya işte medyasıyla bizlere düşen bu süreçle ilgili aksaklıkları, eksiklikleri rapor halinde düzenleyip muhataplarımıza, işte ilgili komisyonlara, meclise taşıyıp varsa bir eksik revize edilmesini sağlamak. Türkiye tabii demokrasi kültürü geliştikçe, Türkiye'de rekabet unsuru geliştikçe ve Türkiye'de birbirini anlama, algılama kültürü geliştikçe bu hem ekonomiye, hem sosyal ve beşeri ilişkilere hem de mevzuatı, prosedürü dediğimiz gibi engelleyici noktadan alıp yapıcı noktaya vardırmak gibi bir süreç de oluşuyor.
Yapıcı noktaya taşıyacak.
Ben bu anlamda ümitliyim. Kentsel dönüşümle ilgili de çıkan yasalar var. Biz mesela belediye başkanlığımız döneminde o günkü belediye mevzuatının bize öngördüğü birçok konuyu, birçok sorunu belki bu yasal açıdan mahsurlu da olsa <laughs> söyleme durumundayım. Bazen biz mecburen uyamıyorduk. Çünkü yasaya uysanız sorun çözemiyorsunuz. O süreci, o prosedürü bir şekilde aşmanız gerekiyor.
Aşmanız gerekiyor.
Çünkü yani halk hizmet bekliyor. İnsanlar belediyenin şu anda son çıkan yasal değişiklikten önce bir okula, bir sosyal tesise, bir dini tesise yardım etme imkanı yoktu. Dolayısıyla bu imkanlar yasal zeminde olmayınca ya siz gözünüzü kapatıp görmezden geleceksiniz ya da siz o prosedürü, o mevzuatı zorlayacaksınız. Kamu yararı vardır düşüncesiyle. Yani yasılı olmayan bir metnin sonucunda eğer kamu zarar görüyorsa, halk zarar görüyorsa siz o metni kendinize gerekçe yapıp, mazeret yapıp ona takılmak yerine, o barajda boğulmak yerine bence sizin yüzmeye çalışmanız lazım, denemeniz lazım ki hizmet bekleyen yüz binlerce insanın derdine deva olasınız.
Bu ifade ettiğimiz yani pozitif bakış açısının Türkiye'de çok daha etkin ve yaygın hale gelmesi lazım ki kazanan insanlar olsun, ülkemiz olsun, ekonomimiz olsun. Yoksa o dönem benim şu teşhisim de olmuştu. Türkiye gibi şu anda gelişmiş sayılabilecek, o dönemde 10 sene önce gelişmekte olan ülkelerin maalesef bir dış projektör tarafından sürekli gözetildiğini ve bu gözetimin de iyi niyetli olmadığını fark ettiğimi düşünüyorum. Oradaki amaç şu, o ülkedeki ekonomik dengeleri, bürokrasiyi, belli güç odaklarını prosedürle, maddeyle, yönetmelikle, genelgeyle elini kolunu bağlayıp çapraz bağlama yöntemiyle iş yapmaz hale getirmek, iş yaptırmaz hale getirmek niyetiyle bunlar hep kullanılmış, yapılmış, belki hala yapılıyordur.
Yapılıyor diyorsunuz.
Ama bunu da dediğimiz gibi siyasi irade şu anda daha kuvvetli, daha güçlü ve uygulama konusunda da yapılması hususunda irade ortaya koyuyor.
Kuvvetli.
Malumunuz Sayın Başbakanımızın defaatle bürokratik oligarşi terimini kullanarak bu süreçlerin hızlanmasını, ortadan kalkmasını arzu ettiğini biliyoruz.
Evet.
Aynı yöntemle işte valiler, diğer belediye başkanları bu süreci algılayıp ona uygun bir tutum takınırlarsa kazanan ülkemiz olacak. Yoksa işte filan madde, filan yönetmelik, filan kanun dendiğinde kaybeden biz oluyoruz.
İşleyişle bir an evvel çözülecek.
Evet, evet. Hatta mesela somut bir örnek vereyim. Yani bizim yaptığımız bir ihale vardı. O ihalede birkaç firma girmişti ve bir firmanın verdiği teklif çok uygun. Ama biz şuna veremiyoruz.
Kentsel dönüşümle ilgili mi konuşuyorsunuz?
Ya farklı bir iş. Kentsel dönüşüm de bunun içinde sayılabilir ama dediğim iş farklı bir konuydu. Neden? İşte mevzuata göre işte bir alt limit var, onun aşağı olsa veremezsiniz. Ya adam ben yaparım diyor. Malzemesi var, imkanı var, imzası var, taahhüdü var, güvencesi var, yaparım diyor. Bu mevzuattaki bir maddenin bağlayıcılığı sizi kısıtlıyordu.
Kısıtlıyor.
Dolayısıyla kentsel dönüşüm de buradan yorumlanınca iyi niyetli bir süreç başladı. Siyasi irade güçlü, toplumsal irade güçlü. Türkiye'nin, İstanbul'un değişmesi lazım. Tepeden bakınca kargacık burgacık görüntünün Türkiye'ye yakışmadığını biliyoruz. Ben 2000'li yıllarda ilk Avrupa'ya gittiğim zaman, o zaman genç bir mühendis olarak gittiğimde 90'lı yıllarda Amsterdam'ı, Paris'i, Londra'yı gördüğümde inanın çok etkilenmiştim, büyülenmiştim. Yani bizim İstanbul'da tepeden bakınca işte hani varoşlar, gecekondular, çatıda bidonlar, ne bileyim bahçede işte sandalyeler, molozlar. Bu görüntünün yerine tertemiz, dört dörtlük, işte dikey yatay uyum sağlanmış, ulaşım aksları ölçekli, planlı bir kent görmüştüm. İstanbul'da buna yavaş yavaş uyum sağlamak zorunda. Mesela Beylikdüzü bu anlamda Türkiye'nin en şanslı yerleşim birimlerinden bir tanesi.
Yeni yerleşim birimi, evet.
Çünkü evet, yani yeni plan yaptığımız için ve o plan uygulama sürecinde de başarıyla takip edildiği için kazanan tabii ki yöneticilere büyük iş düşüyor.
Burada tabii sizlere çok büyük rol düşüyor, yöneticilere çok büyük, evet.
Yani yöneticilere, iş adamlarına, plancılara, o kentin tüm katmanlarına.
Mülk sahiplerinden tutun da oradaki mühendislere, mimarlara, yatırımcılara ve tabii ki çatı kurum olan belediyenin de misyonu çok önemli. Biz tercihimizi, biz kararımızı bu yönde kullandık ve Beylikdüzü'nde o dönemde bırakın bir kaçak yapıyı, gecekonduyu, hiçbir seyyar satıcı noktasında bir hassas davrandık.
Hangi dönemde başkandınız?
%100. 2004-2009 döneminde görev yaptık.
Oldukça uzun bir dönemmiş.
Evet, doğru. 5 yıl görev yaptık ve bu süreçte de kentsel dönüşüm olsun, diğer konular olsun, biz yapı alanını yoğunlaştırmak yerine mevcut sosyal donatıları arttıran, yaşam kalitesini arttıran, gerekirse bir yer yıkılacaksa da onun bedelini ödeyerek, kamulaştırarak yine onun da kamuya kazanılan bir yaklaşımla bu süreci yönettik.
Biraz idealistlik de gerekiyor değil mi bu süreçte?
Kesinlikle tabii. Yani yöneticilik her şey öyle yani.
Evet.
Sizin işiniz de öyle yani inanmak ve bu inanç içinde özveriyle, fedakarlıkla adamış olmak lazım. Adanmayan bir ruh, adanmayan bir kişi ve yönetim anlayışının nerede olursa olsun başarılı olması mümkün değil.
Evet.
Bir ev kadını kendi evine adarsa başarılı olur. Bir patron, bir yönetici, hele hele kamu adına imza kullanan, yetki, yönetim yetki erkini kullanan insanların bu konudaki yükümlülüğü çok daha fazla. Adanmış olmak çok önemli.
Aynen. Peki sizce inşaat sektörünün en önemli sorunu nedir?
İnşaat sektörünün bence en önemli sorunu Türkiye bir anda bana göre projesiz, plansız, yani barınmak amaçlı mesken sahibi olma hayali varken hem kamu kurumlarının hem özel sektörün hem de kişilerin bir anda kaliteli konut, kaliteli inşaatla tanıştı. Geçiş dönemi söz konusu. Bu geçiş döneminde insanın kafası karışık. Yani neyi nasıl nerede bulacağımı tam kestiremiyorum. Duygusu hakim. Gelen müşterilerimizden, gözlemlerimizden, biraz da bizim tabii toplumsal bir kimliğimiz olduğu için, vakıf yöneticisi olduğumuz için bunlara biz temas etmek durumunda kalıyoruz. Kanaatimce geçiş döneminin özellikle kalite ve sosyal imkan anlamında hangi proje, hangi bölge, hangi alan daha avantajlı sorusu çok soruluyor. Kafalar karışık. Çünkü neye benzer? Hani bir piyasa, diyelim ki bir gıda ürünüyle ilgili eğer o olgu, o piyasa şartı oluşmuşsa herkes o ürünün fiyatını bilir, o ürünün kalitesini bilir ve piyasa dengelemiştir. Ama geçiş süreçlerinde kalite ile ya da işte diyelim ki sorunlu dönemle iyi döneme geçiş arasındaki o geçiş döneminde bir kafa karışıklığı söz konusu. Yine işte bu kentsel dönüşümden dolayı acaba hani evimiz yıkılacak mı, nereye taşınacağız, imar alabilecek miyiz, müteahhit nasıl yapacak, mühendis nasıl proje ve süreci yönetecek? Bu konuda bir kaygı var, bir merak var. Benim gördüğüm en büyük sorun bu, kafa karışıklığı var. Ama insanımız biliyorsunuz yani sorunları çözme konusunda veya süreçleri yönetme konusunda, intibak konusunda gayretli, iyi niyetli. Kanımca Türkiye'deki bu inşaat sektörünün Bu ifade ettiğimiz kafa karışıklığı, imar mevzuatına ifade ettiğimiz diğer sorunlara ilişkin yorumu da süratle şekillenecek ve yine dengeler oturacak diye düşünüyorum.
Peki yabancı sermayenin Türkiye'ye gelmesi sizce daha neler olmalı, neler yapılmalı? İşte mütekabiliyet yasası çıktı. Son dönemde iki uluslararası kredilendirme kuruluşlarının Türkiye'nin notunu yatırım yapılabilir ülkeler statüsüne getirdiler.
Evet.
Yani bunlar Türkiye için tabii ki iyi gelişmeler. Peki biz neler yapıyoruz bu anlamda?
Tabii yabancı sermaye ve yerli sermaye de aynı şekilde geçerli. Güvenli liman arar.
Evet.
Yani yasal mevzuatıyla, icra noktasındaki yönetim anlayışıyla, muhatapların bu konudaki tutumuyla ölçer, tartar, biçer ve kararını verir. Güvenliyse, huzurluysa oraya demirler ve o limanda iş yapmayı dener. Türkiye'de benim gördüğüm kadarıyla, dünyayı geziyoruz, işimiz gereği, görevimiz gereği, gördüğüm kadarıyla Türkiye şu anda güven çıtası yükselen bir ülke. Şu anda halen İstanbul'da konuklarımız var. Gana'dan gelen yetkililer var. Onlarla biz konuşuyoruz. Diyorlar ki Türkiye şu anda Avrupa'dan, Amerika'dan, Afrika'dan, Asya'dan fark ediliyor. Ses geliyor.
Hı hı.
Müsbet bir gelişim var. Pozitif gelişim var. Hele hele bu içinde var olan sorun da çözerse, çözüm süreciyle barış sağlanırsa Türkiye kesinlikle çok büyük bir parlayan yıldız olacak diye Ganalılar söylüyor.
Hı hı. Tabii ki.
Nereden takip ediyorsunuz diyorum. Diyorlar ki dünya artık küçük. Yani işte BBC'den, CNN'den, internetten, ticari iletişimden.
Sürekli haberlerimiz çıkıyor dış piyasalarda.
Evet, Türkiye şu anda hakikaten çok popüler, çok gündemde. Dolayısıyla sermayenin de bu ifade ettiğiniz uluslararası derecelendirme kuruluşlarının da bunu yok sayma imkanları artık ortadan kalkıyor. Bir ara yok saydılar, hala yok saymaya çalışıyorlar. Şimdi baktığımızda Yunanistan'ın kredi notu şu an Türkiye'de hala yüksek.
Hı hı.
Değil mi kağıt üzerinde?
Evet ama durum öyle değil.
Ama <laughs> gerçekte Yunanistan batmış durumda.
Evet.
Ve Türkiye şu anda gelişen, büyüyen, IMF'ye borç verecek noktaya gelen, yine işte Kırgızistan gibi, Bosna gibi birçok ülkeye de yardım eden bir konuma geldi. Dolayısıyla alan el durumundayken veren el durumuna geçti ama hala o işte Moody's vesaire neyse onların isimlerinin çok da fazla önemli değil ama onların birçoğu bana göre ön yargıyla yaklaşıp Anadolu'nun, Türkiye'nin tekrar dünya ekonomik sahnesinde, arenasında güçlü bir aktör olarak yer almasını istemiyorlar.
Veren el durumu.
Onlar IMF'den işte maaş için dilenen bir ülke Türkiye olmasını arzu ettiklerini ben tahmin ediyorum, düşünüyorum. Bize düşen de onların beklentilerini boşa çıkarmak ve üreterek, çalışarak ülkemizi, şirketlerimizi, toplumumuzu topyekun kalkındırarak bu medeniyet yarışında var olmaktır.
Daha. Evet. Peki sizin kişisel olarak da bir sosyal sorumluluk projelerinin de önde giden biri olduğunuzu biliyoruz.
Evet. Evet, evet.
Marmara
Vakfı, evet doğru.
Vakfı'nın yöneticisiniz aynı zamanda.
Evet, evet doğru.
Biraz bize vakıftan bahseder misiniz? Neler yapıyor Marmara Vakfı?
Şunu söylemek isterim. Bizler işimizi yapmakla tabii ki kendimize, ailemize ve sorumlu olduğumuz insanlara karşı bir nevi hizmet ediyoruz. Ama bu hizmetimizi yalnızca bu ifade ettiğimiz çemberle kısıtlamamamız lazım. Yani ailemiz, çalışanlarımız ve akrabamızdan ziyade eğer varsa bizim imkanlarımız, artı ekonomik değerlerimiz, bunları bizim toplumla paylaşmamız lazım. Paylaştığımız zaman toplumda huzur olur, güven olur, kardeşlik olur. Yoksa paylaşılmadığında sosyal sorumluluk anlamında varlıklı kişiler, kurumlar bunun gereğini yapmadığı takdirde belki onların malları biraz daha artar ama diğer kesimde de homurtular, sıkıntılar, eleştiriler, kıskanmalar artar ve inanın huzur bulamayız. Önemlisi işte bunu vakıf kurumu üzerinden, malum Osmanlı İmparatorluğu'nda yanılmıyorsam 27 bin civarında vakıf vardı ve bu vakıflar da her kesimden insan için, engelliler için, yaşlılar için, evlenemeyen, evde kalan genç kızlar için ve erkekler için çeyiz bulmak, evlenmek suretiyle her alanda, yani her alanda sağlık konusunda işte mesela Vakfı Gureba biliyorsunuz, sağlık konusunda.
Vardı. Her konuda vakıf varmış. Evet.
Yani her alanda vakıflar kurmuş ve bunları da hatta kışın kar yağdığında sulak bulamayan kuşlar için veya işte yemlik bulamayan kuşlar için sulaklar ve yemlikler dahi kurmak amacıyla vakıflar kurulmuş.
Evet.
Bu medeniyetimizin izini taşımak ve yaşatmak zorundayız.
Eğitim değil mi üzerine?
Evet, ben de lise yıllarımda vakıflar yurdunda kalmak suretiyle okumuştum.
Evet.
Yani vakıf medeniyetine karşı çok derin bir saygım var, minnet duygum var. Dolayısıyla biz daha önce vakıfların ekmeğini yiyen bir yönetici olarak belediye başkanlığı yapmış, yöneticilik yapmış. Bugün de şirket yöneten bir kişiysek bizim bu konumumuzu ifade ettiğimiz anlamda sosyal denge için, sosyal barış için ve sosyal hizmet için de kullanmamız lazım.
Kullanıyorsunuz.
Biz de bu duyguyla Aras Marmara Eğitim Vakfımızı kurduk ve vakfımız bünyesinde şu anda öğrenci yurdumuz hizmet veriyor. İnşallah Erzurum'da doğduğum kasabada bir okul yapmak için start verdik.
Ne güzel. Ne mutlu size. <laughs>
Eylül ayında açılışını yapacağız. Bu konuda çok yoğun bir çalışmamız devam ediyor. Hakeza ihtiyaç duyulan her yerde olmayı planlıyoruz. Mesela biz Beylikdüzü'nde bir fen lisesi inşa ettik. Çok değerli büyüğümüz Yaşar Acar, buradan çok saygıyla yad etmek istiyorum. Onun bağışıyla bizim organize etmemizle, arazisini, altyapısını yapmamızla bir fen lisesi kazandırdık. Bizden önce İstanbul'da tek fen lisesi vardı Kadıköy'de. Biz ikinci Avrupa yakasında Beylikdüzü'nde inşa ettik.
Ne güzel.
Ve bu senede o fen lisemiz ilk mezunlarını verdi.
Oo, çok güzel.
Ama ilk mezun vermesine rağmen çok mutluyuz ve gururluyuz ki bu fen lisemizin çocukları Ve Fen Lisemizin ortalama lise puanı Türkiye'de birinci oldu.
Çok güzel.
Yani Türkiye'deki onlarca, teşekkür ediyorum sağ olun, onlarca, yüzlerce, binlerce kolej dururken, özel okullar dururken ya da eski fen liseleri dururken Beylikdüzü Fen Lisemizin bu yarışı önde bitirmesi bana çok büyük bir onur verdi, büyük mutluluk verdi.
Burada sizi tebrik etmek lazım gerçekten. Özel okullar dururken. Çok güzel. Gerçekten. Evet.
Şimdi o fen lisemizin tabii ki ne ihtiyacı varsa biz ne yapmak zorundayız?
Önemli.
İlgilenmek, çözmek zorundayız.
Peki.
Bu açıdan bakınca.
Evet, peki teşekkür ederiz. Marmara İnşaat'tan daha doğrusu Marmara Konsept Rezidans Projesi'nden biraz bahsedelim.
Evet. Evet.
Programımızın sonuna doğru yaklaştık.
Evet, bizim tabii 20'lik süreçte onlarca proje gerçekleştirdik. Biten projelerimiz var. Mesela Marmara Residence projemiz bitti. Şu an oturmaya açıldı. Yine Marmara Garden projemiz bitti. Şu anda meskun mahal halinde. Ve başlayan projelerimiz var. Mert Comfort, Marmara Mert Comfort var.
Yine aynı bölgede mi yapıyorsunuz?
Marmara aynı bölgede işte Beylikdüzü, Büyükçekmece, Esenyurt lokasyon olarak biz o bölgede genelde konuşlandık.
Beylikdüzü tarafı.
Çevremiz orada. Tabii ki orada hani ikametgahımız da orada. Belki orada siyaset yapmış olmamızdan dolayı bir gönül bağı oluşmuş durumda. Dolayısıyla imkanlarımızı, zamanımızı orada değerlendirmeyi biz doğru buluyoruz. Biz zaten Marmara Mühendislik olarak da o bölgede kurulduk ve orada devam ediyoruz. Sadece belediye başkanlığı döneminde etik olmaz, doğru olmaz, belki helal olmaz kaygısıyla işimizi bıraktık. Sadece hizmet görevimizi yaptık.
Ara verdiniz.
5 yıl sonunda tekrar işin başına geçtik ve dediğimiz gibi projemizi tek tek yapmaya başladık.
Güzel.
Şu aşamada da yine E5'e cephesi olan Beylikdüzü mevkine yakın Marmara Ofis projemizin startını verdik. İnşallah reklam çıkışına başladık. Yine Marmara Konsept projemiz devam ediyor.
Kaç konut Marmara Konsept?
216 konut, 40 ofis ve 30 aşkında mağaza var. Biraz o son süreçte Esenyurt'taki imar sorunlarından biz de etkilendik.
Evet, evet. Ama şu an galiba yavaş yavaş aşıldı gibi gözüküyor.
Aşıldı gibi, evet, onun şu anda aşıldı gibi görünüyor. O biraz bölgenin bu anlamdaki verimini düşürdü. Temennimiz bu tür aksaklıkların olmaması. Çünkü kurumsal manada kamu yetkililerinin ya da işte şirketlerin beyanlarına attıkları imzalara, verdikleri sözlere insanlar güvenerek adım atıyorlar, güveniyorlar.
Tabii.
Dolayısıyla bu güvenin kötüye kullanılmaması lazım. Bu güvenin kırılması durumunda kaybeden yine piyasa olacak, sektör olacak, bizler olacağız, belediyeler olacak. Bunun için de çok hassas davranmak lazım. Projemizde şu anda o süreçle ilgili inşallah sıkıntıyı aşıyoruz. Ve devamında da hızla tamamlayıp.
Marmara bir de ofis projesi.
Evet, Marmara Ofis projemiz var.
Marmara Mert Ofis, evet.
Yine
Onu ne zaman teslim edeceksiniz? Yeni bir proje galiba.
yeni proje, daha yeni başladık.
Sanırım 9 ay 10 ay gibi bir teslim süresi düşünüyoruz. Çünkü çok katlı değil, 5, 6 katlı bir sadece ofis ve mağazalar var.
Sadece ofisler mi olacak orada?
E5 cephesi olduğu için konut çok rentable olmaz diye düşündük. Yine Mert Konfor projemiz devam ediyor. O da yine 100 konutluk bir proje. Yine ticari alanlar da var. O da %60 düzeyine geldi. İnşallah Aralık gibi de bitirmeyi planlıyoruz Konfor projemizi. Biz aynı zamanda taahhüt şirketiyiz. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında ticari yapısal tarzı değil de taahhüt anlamında bilgimizi, birikimimizi, mesleki deneyimimizi kullanarak iş de yapıyoruz. Bu anlamda işte Saka AVM diye bir projemiz var. Biz üstleniciyiz, yükleniciyiz ama başkası patron. Hakeza yurt dışında şu anda o da Beylikdüzü'nde.
Nerede o proje? Beylikdüzü'nde.
Yine Irak'ta şu anda çok büyük projenin biz taahhüdünü aldık. Onu yapıyoruz. 150 milyon dolarlık bir proje. 1270 villa, okullarıyla, sağlık ocağıyla, alışveriş merkeziyle bir kentin tüm altyapısı dahil, elektrik, kanalizasyon, yağmur suyu şebekesi dahil tümünü kuruyoruz. Bu da bizim açımızdan bir yeni bir vizyon.
Çok güzel.
Çünkü ülkemizin sermaye akışı anlamında sadece yurt dışından gelen yatırımcıdan para almak değil de bu şekilde de para sağlaması lazım. Yurt dışı müteahhitliği anlamında ülkemizin şu an sürdürdüğü projenin büyüklüğü 250 milyar dolar civarında. Yani Türkiye dünyada Çin'den sonra 250 milyar dolarlık taahhüt almış bir ülke konumunda ve biz de Marmara Mühendislik ve Yapı AŞ olarak bu sürecin içerisinde yer almak istedik, istiyoruz.
Doğru.
Bu şekilde hem Irak'ta hem Gana'da hem farklı ülkelerde yeni proje üstlenerek bu işlerden kazandığımız dövizi ya da buradan mal götürmek suretiyle ihracat yaparak ülkemize ekonomik katkı yapmış olacağız inşallah.
Evet. Bu aşamada Türkiye Çin'den sonra ikinci sıradaymış.
Dünya ikincisi, evet doğru.
Yani müteahhitlik sektöründe, taahhüt sektöründe.
Tabii dünya ikincisi. Yani Fransa'dan, Amerika'dan, Almanya'dan, Rusya'dan vesaire çok daha önde.
Evet.
Ve çok da biliyorsunuz hani bu dönüşü kolay olan bir iş. Çünkü hani gidip siz bir yurt dışında bir fabrika kurduğunuzda bunun dönüşü belki de 5 sene 10 sene olacak. Yani eğer kriz olmazsa, işte o ülkedeki o ürün çabuk satılırsa rekabet edebilirsiniz. O ürünü üreteceksiniz, satacaksınız ve para kazanacaksınız.
Evet.
Ya da diyelim ki işte yabancı yatırımcı gelecek, burada fabrika açacak veya banka alacak, size para kazandıracak ama diğer yandan da sizden para götürüyor.
Tabii ki.
Çünkü o yabancı yatırımcı gelip kara kaşın yatırım yapmıyor.
Para kazanmak.
Para kazanmak için yapıyor. Belki de sizin varlıklarınızı götürüyor. Ha bu yanlış mı? Değil. Ama en azından bu boyutu da var. Ama bizim ifade ettiğimiz yurt dışı taahhüt işleri tamamen getirisi olan işler.
Tabii ki.
Yani siz ne yapıyorsunuz? Rusya'da, Avrupa'da, Balkanlar'da, Arap Yarımadası'nda, Libya'da, Tunus'ta, Cezayir'de fark etmez. En son Umman'a gitmek. Orada çok büyük potansiyel vardı. Umman'da da bulunduk. Ne yapıyorsunuz? O proje yapmak suretiyle Türkiye'den mal transferi sağlıyorsunuz. Demir götürüyorsunuz, seramik götürüyorsunuz, parke götürüyorsunuz, musluk götürüyorsunuz. Yani ihracat.
İhracat.
Dolar ihracat.
Evet.
İki, iş gücü transferi. Burada ülkemizden işte mühendis, yönetici, işçi ihtiyaca göre insanların Türkiye'de iş bulamadığı zaman daha yüksek maaşla iş bulup oraya gitmesini sağlıyorsunuz. Ve o ülkede kalkınma, gelişmeye ihtiyacı olan ülkeler olduğuna göre biz de bilgimizi, birikimimizi oraya aktararak onların da bir nevi kalkınmasını sağlıyoruz.
Evet.
Ve bu ülke içinde bir propaganda oluyor aynı zamanda. Yani Türk şirketleri gelip Rusya'da, işte Balkanlar'da, Arap Yarımadası'nda iş yaptığında o ülkelerle bizim geçişkenliğimiz artıyor ve karşılıklı iletişim artıyor. Kazanan ülkemiz oluyor.
Evet. Son olarak da sizden kısa vadedeki planlarınızı öğrenelim.
Evet, biz planlarımızı kısa <laughs> vadede yapmak yerine uzun vade yapmayı tercih ediyoruz.
Uzun vadede mi yapıyorsunuz?
Çünkü hayallerini kurmak lazım. Hayal kurmadan, uzun planlar yapmadan insanın yaşam standardı, enerjisi düşer diye düşünüyorum. Biz Marmara Mühendislik ve Yapı A.Ş olarak hayallerimiz ve ufkumuzu geniş tutmaya çalışıyoruz. Amacımız şirketimizi Türkiye'nin de çıtasının üzerinde, dünya ölçeğinde bir şirket haline getirmek. Bunun da yolu yurt dışında taahhüt yapmak, yurt dışında proje yapmak, yurt dışından buraya döviz getirmek ve buradan da iş gücü transferini sağlamak ve tabii ki ülkemizin şu anda dünyada kazanmış olduğu itibarı ve parlayan yıldız oluşunu değerlendirerek biz de ticari eşlik etmek istiyoruz o sürece. Biz dönem dönem yurt dışına gidiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızla, Sayın Başbakanımızla, Sayın Bakanlarımızla gidiyoruz. Mutlu oluyoruz. Bakıyoruz ki yani Türkiye'ye dönük çok sevgi var, saygı var.
Evet.
Ülkemiz gelişiyor, büyüyor. Daha önce Türk pasaportunu gösterdiğin zaman bir endişe, bir kuşku, bir ne bileyim inanın aşağılama vardı. Ama şu anda yüze yakın ülkeyle biz vize sorunu yaşamadan direkt geçebiliyoruz. Vizesi olanların da birçoğu havaalanında vize veriyor. Temennimiz ve arzumuz inşallah zamanla Schengen de kırılırsa yani Türkiye'nin itibarını şirketler olarak, iş dünyası olarak bizler yukarı taşıyacağız.
Peki. Peki.
Yoksa hamasetle işte Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Hamasetiyle bir yere varamayız. Dünyayı dost edineceğiz, dünyaya hizmet üreteceğiz ve kurumsal gelişimi şirketler üzerinden, bireyler üzerinden başarmaya çalışacağız.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti programımıza katıldığınız için.
Rica ederiz. Sağ olun. Ben de iyi yayınlar diliyorum size.
Teşekkürler. Sevgili seyirciler, bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni konuklarımızla görüşene dek hoşça kalın.